Ol ve like at. Melon ve Papkin yanında. Evet, robotlarımı geçebileceğinizi mi sandınız? Abi ben dalıyorum ya. Beni bekle lan. Atladı direkt aşağı bir de ya. Gizliliğimiz olsun az. Ga uçuyorum anam. Ne haber? Demek ki portal sıvılarını istiyorsun. Gördün mü, patladı. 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 Ay yanlışlıkla patladı. Lan portal sıvılarını tüketiyor. Bam. Allah'tan arka taraftaki sarı tüpleri patlatmadı. Onlar daha kaliteli portal şeyleri. Daha uzaklara portal açabilmemi sağlıyor. O zaman onları kurtarmalıyız. Ben bir robotum ve sizi yok etmek için görevlendirilmiş bulunmaktayım. Sizi yok etmeliyim. Öyle mi oldu yavrum? Bak sana bayramda şeker veririm. Robotum dolayısıyla şeker yemem. O zaman sen mermilerimi boşa harcattırıyorsun. Gel abisi. Gel abisi, şunu abisi. Olmazsa nitron bombası patlatacağız, tamam mı? Melon. Tamamdır. Çız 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 çız. Ses efekti, ses efekti. Onlar sadece bir robot. Bu yüzden saldırabiliriz. Evet. Yupi. Hoppa. Hepsini yaraladınız. Siz aptalın tekisiniz. O adam kendi robotuna ne yaptı? Abi kendi robotuna bunları yapan bize neler yapmaz. Ah! Kendi robotuma yaptığım şunlardan mı bahsediyorsun? Ya da şundan mı? Hepsi iki metal, bir tane anakart ve birazcık benzin yakıtından oluşan saçma parçalar. Sen öyle san. O robotları ben 3 yıldır yapamıyorum. Ama o robotlardan daha iyisini yapıyordum çünkü. Bay Robotik gel şunu öldür. Aa, yapamamıştım doğru çünkü yapmadığımı söyle. O zaman bu butona basarım ben de.
3'e kadar sayacağım şimdi. 1, 2, 3. Merhaba, ben Bay Min Six. Size nasıl yardımcı olabilirim? Git şu şerefsizi öldür. Sadece yapabileceğim bu mu? Ha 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 ha. Aa! Uçurdu adam beni. Ana, ben burada daha fazla spamlanmışım ki. Arı taktiği yapın. Aa, uçuyorum. Toprakta sürüklendi. Bir pankartımı kaybettim bile ya. Ona o Nasix kutularından bana verir misin bir tane? Tamam ama maceralarımda yardım edeceksin. Onu zaten yapıyoruz. Ben uçmaya başlar ve sizi yok ederim. Çünkü ben Bay Nasix'leri hiç sevmezdim. Hadi lan oradan. Biz Bay Nasix'leriz. Hadi lan oradan diyorum ben de size. Ben de Nasix'ler için savaşacağım lan. Nga a a a. Gelin buraya. A a a a. Yuppi, uçabiliyorum. Gel lan buraya. Abi, öldüremiyorsak neden hapsetmiyoruz? Doğru diyorsun lan. Öldüremiyorsanız kırılamayan parçalarımla orayı yok edebilirim. Ama robotun kendisi yok olamıyor. Ama sen ölebilirsin. Robotun içinden çıkarmak için fazlası lazım. Beni tanımıyorsunuz bile. Kim olduğun az çok belli oluyor bir yerden ama sadece bana sataşmaya çalıştığından. Sanki kötü melon olacak halim yok. Olsun ki. Hayır değilim kesinlikle. A a a a a a a a. Hayır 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 hayır. Aa! Mama. Kafam. Oy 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 oy. Baburito bandito. Babalık öldü. Babalık öldü. Ah, tamam, yakaladın beni. Şimdi hapset. Görüşürüz babalık. Gulu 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 suyun altı gulu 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 gulu.
Dedikleri Türkçe dublaj. Oo, suya düştük. Uy, iğrenç bu su lan bu. Oğlum buraya düştük. Kapılar elektronik olduğu için açılmıyor. Aa. Oğlum biz buradan nasıl çıkacağız? İnşallah çıkabiliriz. 3 saat sonra falan mı görüşeceğiz bilmiyorum artık. Ölüyor mu? Ölmüyorum. Neden? Bilmiyorum. Neden boğulmuyorsun? Bilmiyorum dedim ya. Aa, benim maskem var sahi. Ben maskeyle istediğim gibi dolanabiliyorum ki. Hareketleri yavaşladı. Bu da ölecek anlamına geliyordu. İyi misin? Gulu. Sale. İkisi de bayıldı. Kanka ya. Balık tutmak ne kadar güzel ya, değil mi? Evrenin en iyi şeyi falan olması lazım. Da na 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 na. Abi ya, teknenin altına bir şey çarptığını düşünsene. Oğlum öyle bir şey mi olur ya? Aa, neden bana yakınlaşıyorsun? Tekneyi ona göre aldık ya. Bir daha birbirimize yakın olmayalım diye. Bu adadan kurtulmanın bir yolunu da bulamıyoruz ki. Keşke böyle karşımıza suya düşen uzay mekiğinden böyle bilge insanlar çıksa da yardım etse. Böyle bu konularda böyle yardım etseler. Kanka arkandan suya birileri çıktı. <gasps> Yoksa buraya başka insanlar da mı düştü? Artık yalnız değiliz. Yuppi! Gelin buraya arkadaş olalım. Suda kalmam lazım. Koku olmadı bu. Suyun altında kalmak lazım. Ay iğrenç. Suyun altına. Tokum. Türkçe dublaj. Tamam, yanına geleceğim. Burada boğulmak daha iyidir bence. Bence de.
Tekne burada kaldı. Gulu gulu. Evet. Bu alandaki her şeyi buldum. Lan bu suya altından çıkanlar ne? Bu suyun altından çıkanlar şu anda kitabımda yazanlara bakılırsa karamelastik solosilastik ballistikol böcekleri. Yok lan. O değilmiş, onun benzeri bir şey. Bunlar Arap dinozoru balığı. İlk doğduklarında karada yaşayan bu türde olurlar. Ardından kozaya gelirler. Ardından şu büyümüş hallerinin 3 metre küçüğü olurlar. Ve suda büyümeye başlarlar. Yani resmen çocukluklarında daha uzun olmuş oluyorlar. Yani kozadan çıkmadan önce daha kısa, ay uzunlardı. Suyun içine girersen ölürsün şu an. Ben sizinle kaldım da. Aa, Melon. Oğlum bu değişik şeyler de ne ya? Sakın dokunma.
Ay ben de sizle kaldım. Aa, ne kadar tatlı bir şey. Ben korku duygusunu hissetmeyen bir hastalıktan muzdaribim de. Bu eğer sizi korkutuyorsa söyleyin çünkü korkunun ecele faydası yokmuş ama korkarsan da ölmekten kurtulabiliyorsun yani.
Doğrudur. Kop. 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 İyi, bir hafta bizi yemeyecek. Bir hafta boyunca bizi yemeyecek mi? Yaşasın. Evet, suyun altına gömecek şimdi kendini muhtemelen. Ama öyle bir akciğerleri var ki bir taşın altında kalmak zorunda oluyorlar su altı mağarası bulup. Yani bu yüzden de suyun altında sindirmeye başlayacaktır. Bize bulaşmayacak. Kır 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 kır. Abone olup like at. Birkaç bölüm boyunca burada çatışacaklar.